Değerli izleyenler, Ulu Önder'in Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün üzerinden seksen yedi yıl geçti. Aslında on Kasım'ı tartışmak, andımız okunmasını tartışmak e, utanç duymamıza neden oluyor böylesi zamanlarda. Ama işin şöyle bir tarafı da var. İzmir'de Selçuk'ta bulunan Atatürk Evi olarak anılan bir bina var ve bu bina adeta çürümeye terk edilmiş durumda. Bölge halkı tabii ki yine şikayetlerde bulunuyor. Buranın restore edilmesi üzerine başvurular yapıyorlar fakat herhangi bir geri dönüş de alamıyorlar maalesef.
Defalarca yazı yazıldı, defalarca Ankara'ya gidip gelildi bu konuyla alakalı, bütün mercilerle görüşüldü. Elimizde kalan sonuç işte gördüğünüz arkamızdaki tablo. Biz atamızın her hatırasına sahip çıkmak istiyoruz. Bu da çok görülmemeli diye düşünüyoruz.
Mustafa Kemal Atatürk vefatından bir yıl önce bin dokuz yüz otuz yedi yılında Ege manevralarını izlemek üzere Beyaz treniyle yola çıkar.
Atamızın da içinde dolaştığı bir bahçede şu an bastığımız yerlere basmış olabilir. Düşünsenize ne kadar heyecan verici.
İzmir Selçuk'ta o zamanki adı Aziziye olan Çamlık köyüne gelir ve bu binada konaklar.
bin sekiz yüz altmış civarında inşa başlıyor. altmış altıda demiryolu devreye giriyor ve bu bina da o zaman var. bin dokuz yüz otuzda Atatürk ilk Selçuk'a geldiğinde bu tarafa çıkmamış. Ama Ege manevralarını takip etmek için otuz yedide paşalar ve devlet erkanıyla beraber geldiğinde burada Aziziye istasyonuna oraya geliyorlar. Oradan bu binada konuk ediliyorlar.
O dönemden beri bu ev Atatürk Evi olarak anılıyor ve yıllardır restore edilmeyi bekliyor.
Atatürk'ümüzün evi de faaliyete geçerse iki tane e, müze haliyle çok güzel olacak. Halkımız da bunu içtenlikle istiyor. E, bir an için faaliyete geçsin istiyor. Yıkılmadan bu önlemin alınmasını istiyorlar. Bir şirince olmasa da e, turizme hizmet veren bir köy. Efes'e gelen grupların burada e, turistlerin yemek yeme restoranlarıyla beraber Atatürk'ümüzün evinin e, yapılması, restore edilmesi köyümüz açısından çok faydalı bir şey.
Gerek ilgili bakanlığa, gerek valiliğe, gerek de ilgili müdürlüklere tek tek yazı yazarak bu alanın bir an önce restore edilmesi, hayata kazandırılması ve tekrardan bir müze olarak kullanılması için müracaatlarda bulunduk. Hiçbir şekilde olumlu yanıt alamadığımız gibi YUKOP payıyla, yani valilik payıyla bir dönem içerisinde yapılacağına ilişkin bir söyleme tutunduk bir süre. Ancak valilik tarafından da herhangi bir adım atılmadı. Şu anda beklemedeyiz.